Başlangıçta ağların rastsal olduğu düşünülmüş ama daha sonra her ağın rastsal ağ özelliği taşımadığı ortaya çıkmıştır. İnternet de rastsal ağ özellikleri göstermez. Çok bağlantıya sahip olan merkezi düğümlerin sayısı az, az bağlantıya sahip olan düğümlerin sayısı ise çoktur. Ağlar büyüdükçe merkezi düğümler ortaya çıkar. Ağlarda bileşenlerin dağılımı kuvvet yasasına göre dağılır. Ağlar büyüdükçe küçük, çok sayıda bağlantısız birleşen birleşir ve çizgede en büyük bağlantılı bileşen olan dev bileşeni oluştururlar. Bu nokta yarıçapın en büyük olduğu noktadır ve daha sonra yarıçap küçülerek bir denge değerine ulaşır. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar internet haritası, Pareto ilkesi, ilk sayı savı, merkezi düğüm, ölçekten bağımsızlık, tercihli bağlantı, kuvvet yasası, ölçekten bağımsız ağ, yarıçap, etkin yarıçaptır. Bu programı izledikten sonra internetin haritası nasıldır, ölçekten bağımsızlık nedir, kuvvet yasası nedir, ağların büyümesi nasıldır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
1998 yılına gelene kadar WWW'nun yaklaşık olarak rastsal bir ağ olduğu düşünülüyordu. Web'deki her dokümanın kişisel veya profesyonel tercihlerle ortaya çıktığı ve kişiler ve kurumların ilgilendikleri alanlar çok çeşitli olduğu için bu dokümanlar üzerindeki bağlantıların da rastsal olarak ortaya çıktığı kabul ediliyordu. 2000'li yılların başına kadar bilim dünyasının WWW'nun yapısını yeterli şekilde anlamadığını kabul etmeliyiz. Oysa günümüzdeki gelişmeler web'i büyük ölçekli insan özneli deneklerle deney yapılan sanal bir laboratuvar haline getirmiş durumdadır. İnternette çok bağlantıya sahip olan merkezi düğümlerin sayısı az, az bağlantıya sahip olan düğümlerin sayısı ise çoktur. İnternetteki sayfaların %80'inden fazlası 4 bağlantıdan azına sahiptir. Buna karşılık bu sayfaların %1'inden azı 1000'den fazla bağlantıya sahiptir. Eğer internet bir rastsal ağ olsaydı bu durumda az ve çok sayıda bağlantıya sahip olan düğümlerin sayısı az, buna karşılık ortalama sayıda bağlantıya sahip olan düğümlerin sayısı çok olacaktı. Ayrıca rastsal bir ağda düğümler birbirleri ile belirli bir olasılık ile rastsal bağlantılar kurarlar. Oysa gerçek hayattaki ağların oluşumunda bağlantıların rastsal bir şekilde oluştuğu düşünülemez. Belirli bir amaca hizmet amacıyla yapılan ağların rastsal bağlarla oluşması mümkün değildir. Merkezi düğümlerin ortaya çıkmasının nedeni ağların büyümesidir. Ayrıca ağlar büyürken düğümler tercihli bağlantı yaptıkları için bağlantı açısından zengin düğümler daha da zengin olurlar ve bu sürecin sonucunda merkezi düğümler oluşur.
Neden merkezi düğümlerin ortaya çıktığı konusunda belki de ilk düşüncelerden biri İtalyan ekonomist ve sosyolog Vilfredo Pareto tarafından Pareto ilkesi şeklinde geliştirilmiştir. Pareto yaptığı çalışmalarda arazinin %80'inin nüfusun %20'si tarafından sahiplenildiğini belirlemiştir. Bu bir anlamda toplumda merkezi düğümler bulunduğunun anlaşılmasıdır. Kuvvet yasasının gerçek hayatta yapılan ilk gözlemi Pareto tarafından 1800'lü yılların sonunda İtalya'da gelir dağılımı konusunda yapılmıştır. Hemen hemen her ülkede bireylerin küçük bir oranı servetin büyük bir oranına sahiptir ve dağılım kuvvet yasasına uygundur. Neden merkezi düğümlerin ortaya çıktığının, kuvvet yasasının neden oluştuğunun bir başka kanıtı ise günümüzde Benford yasası diye anılan yasa ile verilebilir. İlk sayı savı olarak da adlandırılan bu yasaya göre çok çeşitli alanlardaki verilerde kullanılan ilk sayılar ele alındığında en sık kullanılan sayı 1'dir ve diğer kullanılan tam sayı değerlerinin olasılığı görüldüğü gibi sol yukarıdan sağ aşağıya bir eğri olarak azalır. Kentlerin nüfusları, depremlerin yoğunlukları, elektrik kesintilerinin büyüklükleri gibi değişkenlerin dağılımları kuvvet yasası dağılımına uyar. Bu tür değerler bir ortalama değer ile karakterize edilemezler. Bu durum ölçekten bağımsızlık olarak adlandırılır. Ağlar yeni düğümlerin ağa eklenmesiyle büyürler. Ağlarda popüler olmanın çekiciliği konusu tercihli bağlantı ile ilgilidir. Eğer daha popüler düğümlerle bağlantı yapılıyorsa bunun sonucunda gerçek birçok ağda gözlendiği gibi derece dağılımı kuvvet yasasına uygun olur. Rastsal ağ modelinde düğüm sayısı sabit varsayılır ve bir düğümün bağlanacağı düğüm rastsal olarak seçilir. Oysa gerçek ağlar büyürler, ağa yeni düğümler katılır ve yeni düğümler daha fazla bağlantıya sahip olan düğümlere bağlanırlar. Bu süreç tercihli bağlantı olarak adlandırılmaktadır. Barabasi-Albert modelinde rastsal ağdan farklı olarak ağa her adımda yeni bir düğüm katılır ve bu düğüm bağlantı kuracağı düğümün derecesine bağımlı olarak onunla bağlantı kurar. Barabasi-Albert modeli ölçekten bağımsız ağ modeli olarak adlandırılır. Ölçekten bağımsız ağlar gerçek hayatı rastsal ağlara göre çok daha iyi bir şekilde açıklarlar. Gerçek hayatta birçok ölçüm değeri tipik bir değerin etrafında kümelenir. Bir otoyoldaki otomobillerin hızları belirli bir günde İstanbul'daki sıcaklık değerleri hep ortalama bir değerin etrafında kümelenerek bu değeri temsili bir değer haline getirir. Buna karşılık her değer böyle dağılmak zorunda değildir. Örneğin kentlerin nüfusları, depremlerin büyüklükleri, elektrik kesintilerinin büyüklükleri hep kuvvet yasasına uygun olarak dağılır.
Kuvvet yasası eğrilerinin çok sayıda türü vardır ve bunlar farklı kuyruklara sahiptirler. Kuyruğun şekli dağılımdaki üs tarafından belirlenir. Üsün değeri büyüdükçe eğri daha hızla düşer ve daha ince bir kuyruğa sahip olur. Ağları zaman içinde ele aldığımızda ağların büyüdüğünü ve ağlara yeni düğümlerle yeni bağlantıların eklendiğini görürüz. Ağların gelişip büyümesi aklımıza çok sayıda soru getirir. Örneğin ağlar büyüdükçe yapıları değişir mi? Ağlar büyüdükçe belirli özelliklere sahip olurlar mı? Ağlarda davranışın aniden değiştiği bir evre geçişi var mıdır? Ağlar büyüdükçe zayıf bağlantılı bileşenler sonunda dev bileşen içinde absorbe edilir mi? Sorulardan sonuncusunun yanıtı olarak gerçek ağlarda zaman içinde dev bir bileşenin oluştuğunu söyleyebiliriz. Ağlarda üçlü sayıları ve üçgenlere katılan düğüm sayıları bir kuvvet yasasına uygun olarak dağılırlar. Ağlarda bileşenlerin dağılımı da kuvvet yasasına göre dağılır. Ağlar büyüdükçe bir jölelenme noktasına ulaşır. Bu noktada küçük çok sayıda bağlantısız bileşen birleşir ve çizgede en büyük bağlantılı bileşen olan dev bileşeni oluştururlar. Bu nokta yarıçapın en büyük olduğu noktadır ve daha sonra yarıçap küçülerek bir denge değerine ulaşır. Bu noktadan önce çizge oluşma dönemindedir ve küçük bağlantısız bileşenlerden oluşur. Statik bir çizge için yarıçap herhangi iki düğüm arasındaki maksimum uzaklıktır. Uzaklık ise yönü hesaba katmadan iki düğüm arasındaki minimum sıçrama sayısıdır. Etkin yarıçap, yarıçapa göre daha dirençli bir ölçüdür ve aykırı uç değerlerden etkilenmez. Küçük dünya olgusu ile 6 adımlık ayrılık aynı anlama gelir. Yarıçap veya etkin yarıçap çizgenin bir ucundan diğerine ne kadar hızlı bir şekilde gidilebileceğini gösterir. Gerçek dünyadaki hemen hemen bütün ağlar zaman içinde düğüm ve bağlantı ekleyip çıkararak gelişirler. Gerçek ağların analizi yoluyla elde edilen ampirik gözlemler bize ağların kuvvet yasasına uygun bir şekilde yoğunlaştığını gösterir. Ağların zaman içinde ortalama derecesi çok büyük hızla artarken yarıçap ve etkin yarıçap azalır. Burada aynı zamanda seyrek ağlardan yarıçapları kısa yoğun ağlara bir evre geçişi de gerçekleşmektedir. Buraya kadar anlattıklarımıza dayanarak ağların statik ve dinamik özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ağların bazı statik özellikleri vardır. Ağlarda kalın kuyruklu dağılımlar söz konusudur. Az sayıda merkez düğüm, çok sayıda az bağlantıya sahip düğüm bulunur. Örneğin sosyal ağlarda az sayıda kişinin çok arkadaşı, çok sayıda kişinin ise az arkadaşı vardır.
Ağların yarıçapları küçüktür ve topluluk yapılarına sahiptirler. Üçlülerin kuvvet yasası, yoğunlaşma kuvvet yasası gibi çeşitli kuvvet yasaları geçerlidir. Ağların aynı zamanda bazı dinamik özellikleri vardır. Ağlar büyüdükçe yarıçapları küçülür ve ağlar yoğunlaşır. Sabit büyüklükteki küçük bileşenler dev bileşen ile bileşene kadar belirli bir noktanın ötesine büyüyemezler ve diğer kuvvet yasaları geçerlidir.
Rastsal ağ modelinde düğüm sayısı sabit varsayılır. Bir düğümün bağlanacağı düğüm rastsal olarak seçilir. Ancak gerçek ağlar büyürler. Ağa yeni düğümler katılır ve yeni düğümler daha fazla bağlantıya sahip olan düğümlere bağlanırlar. Gerçek hayatta ağların oluşumunda bağlantılar rastsal bir şekilde oluşmaz. Gerçek ağlarda zaman içinde dev bir bileşen oluşur. Ağlarda bileşenlerin dağılımı kuvvet yasasına göre dağılır. Gerçek dünyadaki hemen hemen bütün ağlar zaman içinde düğüm ve bağlantı ekleyip çıkararak gelişirler ve kuvvet yasasına uygun bir şekilde yoğunlaşırlar. Bu programda internetin haritası nasıldır? Ölçekten bağımsızlık nedir? Kuvvet yasası nedir? Ağların büyümesi nasıldır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Sosyal Ağ Analizi ders kitabının 4. ünitesinde yer almaktadır.